İş güvenliği uzmanlarının risk değerlendirmesiyle ilgili sorumlulukları. Evet. Risk değerlendirmesi yapılmasıyla ilgili çalışmalara katılma, işverene önerilerde bulunma. Bunlar var ama üç numara var mı? Yok. Evet, iş güvenliği uzmanının risk değerlendirmesi görevi diyoruz. İş güvenliği uzmanının risk değerlendirmesi görevi. Bir, iş sağlığı ve güvenliği yönünden, iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile ilgili çalışmalara ve uygulanmasına katılmak. Çalışmalara ve uygulanmasına katılmak. Parantez ne diyoruz? Yapmak değil, yapmak değil. İki, risk değerlendirmesi sonucunda, risk değerlendirmesi sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak. İşverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak. Parantezini diyoruz. Önlem almak değil. Önlem almak değil.